Su gelsin abi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Evet. Su gelsin, su gelsin. İstanbullu Bilal abimize aldığımız kurbanlıklar Allah hayırlı etsin. Kendisi burada yok, Allah burada. Bize gösterdiği ilgi alakadan dolayı, bize gösterdiği güvenden dolayı kendisine çok çok teşekkür ederiz inşallah. Allah tüyüne kadar hayır versin. Su gelsin Bilal abi, su gelsin. Ha, sen bu tarafta bırakma abi. Allah tüyüne kadar hayır versin inşallah. Bize gösterdiği güvenden dolayı kendisine çok çok teşekkür ederiz. Evet, burada yok. Allah'ı var burada. Allah tüyünce hayır versin inşallah. Burada bir senle direkt yavaş yavaş gitsin. Tamam tamam tamam. Yavaş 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 yavaş. Yok sen arkada tüy. Sen yavaş yavaş git. Tamam sen, sen git öne öne öne. Öne ayarla, öne ayarla. Çıkar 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 çıkar. Çıkar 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 çıkar. Abi bravo bravo. Abi bu tarafa sen abi abi abi. Geldi geldi bu tarafa gel, bu tarafa gel. Abi abi. Abi orada bırakmasaydın. Burada bir su gelsin. Su gelsin. Abi sen bu tarafa ver abi, bu tarafa ver. Allah hayırlı etsin inşallah. Bir al abime. Su gelsin. Ho ho ho. Tır tır. Tır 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 tır. Su ho ho. Su gelsin. Burada bir su gelsin. Burada bir su gelsin. Ho ho ho. Orada. O ikisi de getir, ikisi de getir, ikisi de getir. Su gelsin, su gelsin, su gelsin. Burada bir su gelsin. Su gelsin abi, su gelsin. Heh. Abi sen orada bırakma abi. Sen az zahmet abi. Abi malı say teslim al abi. Oho say say kendi malı say. Abi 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 abi. Allah hayırlı etsin İstanbul'a. Ho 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 say burada say ha say. Ho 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 ho. Yavaş yavaş su gitsin. Allah hayırlı etsin inşallah. Bilal abime hayırlı uğurlu olsun inşallah. yirmi altı tane. yirmi altı tane ek. He.
Gel abi.
He. Eşek yirmi altı senedir abi. Allah hayırlı etsin abi. Bu biraz dar değil mi abi? Geç ön boştur. Bilal abi Allah hayırlı etsin. Abime yakışır. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Girişli miydi herhalde? Tamam.